Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ne yapacağız Kuzey?
Pasta.
Pasta yapacağız. Evet arkadaşlar, bugün Kuzey'in canı pasta çekti. Bizim de evde pandispanya keklerimiz vardı. Kuzey böyle canı çok istediği zaman da çabucak olsun diye hemen yapıyoruz. Birkaç malzeme hazırladık böyle. Kuzey bize pasta yapacak. Ben de size çekeceğim, değil mi? Evet, başlayalım mı Kuzey? Arkadaşlar şimdi biz pandispanya kekimizi koyduk böyle. Kuzey ilk önce bunu sütle ıslatacak. Biraz kaşıkla üstünde süt gezdir oğlum. Hadi bakalım.
Suyu alayım mı?
Evet, onun üstünde gezdir bakalım sütü. Ama bir saniye, bir saniye anneciğim. Birazcık yaklaştıralım bunu böyle. Böyle senin daha rahat alabilmen için. Arkadaşlar biz böyle sütümüzü hazırladık. Böyle bir vişne reçelimiz var, onu koyduk. Ondan sonra damla çikolatası ekleyelim dedik. Kuzey'in sevdiği şeylerden pastanın içerisine ekleyeceğiz. Şöyle pasta kremamız var. Vanilyalı ve kakaolu pasta kremalarımız var.
Anne alayım mı?
Tamam, sen şimdi kekini ıslatmaya başla Kuzey'cim. Kuzey şimdi kekini ıslatıyor. Bizim küçük master şefimiz bugün kekini ıslatıyor. Hadi bakalım, ama her tarafına doğru gezdir, tamam mı? Bir yerine değil, her tarafına. Gezdirerek dök anneciğim. Hani daha önce yapmıştık ya seninle. Ama sen hep aynı yerine döküyorsun. Ben onu gezdireyim anneciğim. Sana yardım etmiş olayım hem. Arkadaşlar böyle kekimizi ıslatıyoruz güzelce. Çünkü yumuşak olsun kekimiz, değil mi Kuzey? Hemen evde böyle çabucak Kuzey'in sevdiği şeylerden, malzemelerden.
Anne ben yumuşak kek severim değil mi?
Evet, Kuzey çünkü yumuşak kek seviyor arkadaşlar.
Sert kek falan sevmem ben.
Evet, sert kek sevmez. Islak kekimiz olacak işte şimdi böyle. Pasta yapacağız. Çok yaşa anneciğim. Çok yaşa bebeğim. Hadi bakalım.
Anne.
Şimdi bir tane pandispanyamızı ısladık biz. Şimdi içine ne koyacağız Kuzey? Kremasını koyacağız. Vanilyalı kremasını koyacağız ilk önce. Sen şimdi bunu sıkabilecek misin anneciğim?
Evet.
Bunu böyle tutacaksın ve sıkacaksın. Senin daha rahat sıkabilmen için.
Böyle mi bakacağım?
Hayır, sen bunu buradan tut ilk önce. Tut anneciğim buradan. Evet. Şimdi diğer elinle böyle ittir onu. Pastanın üzerine doğru.
Bilmiyorum.
Çıkıyor, çıkıyor.
Hayır. Ben buradan geri çıkıyor.
Arkadaşlar Kuzey bunu yapamadı. Ben hemen sana yardım edeyim mi anneciğim?
Çok zor, evet.
Evet, çok zor. Ben hemen Kuzey'e yardım edeyim arkadaşlar.
Yap. Dur şunu.
Tamam. <laughs> Arkadaşlar ben Kuzey'e gösterdim.
Patlayacak gibi.
Kuzey yapabildi. Bravo. <laughs> Bravo Kuzey. Evet arkadaşlar.
Evet, şimdi bak.
Ama her tarafına gezdirmen lazım.
Almıyor.
<laughs> Olmuyor mu?
Anne.
<laughs>
<laughs> Anne.
Hadi anneciğim. Hadi anneciğim. <laughs> Çıkmıyor mu anneciğim?
Evet.
Aa, çok mu zor oluyor?
<laughs> Şeker gibi çıkmadı mı?
Aa, şeker gibi çıktı mı?
Bir tane daha.
<laughs> Her tarafın nasıl krem şanti? Her tarafı nasıl pardon krema olabildi böyle Kuzey? Senin her yerin nasıl böyle krema olabildi? Bakayım. Bakayım. Burnuna geldi. Aa, nasıl geldi acaba? Çok da güzel olmuş kreması Kuzey.
Anne yapamıyorum.
Yapamıyor musun? Ben hemen yardım edeyim sana aşkım. Bekle.
Evet, krem şantimizi çok güzelce biz sıktık Kuzey'le beraber. Aferin Kuzey. Dur anneciğim, ben sana yardım edeyim aşkım. Bu böyle olmaz ama bak ne kadar kötü oldu. Ne yaptın sen? Ne yaptın sen küçük şef? Ne yaptın sen küçük şef? Ne demek ben yapmayacağım? Sen kendin istedin, ben yapacağım dedin. Nasıl olacak şimdi? Bana mı yaptıracaksın sen bunu? Aa, ben de tek elimle. Hiç güzel yapamadım bunu arkadaşlar. Şuraya bakın, ne oldu bu? Ne oldu bu yahu? Ne oldu ki bu? Evet, ilk katımızda. Yaptık şimdi üstüne. Üstüne ne koyacağız şimdi Kuzey bunun? Evet arkadaşlar, biz biraz fazla katlı pasta yapalım dedik. İlk katını böyle. Evet, 4 katlı yapacağız. Evet arkadaşlar, biz vanilya... Ne? Evet. Şimdi ne koyacağız bunun üstüne başka? Ne koyalım üstüne? Ne koyacağız bunun üstüne? Ne koyacağız? Ne koyacağız? Biraz reçel koyacağız arkadaşlar. Üstüne ben yardım edeyim mi sana? Sen kendin yap ya da ya. Yap bildiğin gibi sen. Ama gezdirerek koyup bir yerine koyma, tamam mı? Çok azıcık koyacağız çünkü reçel. Biz böyle tat versin diye arkadaşlar reçel de koyuyoruz içine. Birazcık böyle gezdireceğiz, tamam mı anneciğim? Böyle. Dikkat dikkat, böyle birazcık reçel koyacağız içine. Tamam anneciğim. Tamam. Evet arkadaşlar, biz böyle reçelimizi gezdirdik. Evet küçük şef. Şimdi ne koyalım başka içine? Damla çikolata koyalım bence birazcık. Evet, eline gezdir üstüne bolca böyle damla çikolatalarını. Hadi hadi, her yerine her yerine bolca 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 gezdir bakalım. Hadi bakalım küçük master chef, ama her yerine, sen hep bir yerine koyuyorsun. Birazcık böyle eline gezdirerek gezdirerek koy, tamam mı? Ama olmuyor. Olmuyor anneciğim, her yerine gezdirmen lazım. Aa, olmaz öyle. Anneciğim ama olmaz öyle. Bak her yerine gelmedi. Diğer katlarına damla çikolata kalmayacak ama böyle yaparsan. Nasıl olacak o zaman? Ya her yerim benim krem oldu. Arkadaşlar her yerim krem oldu Kuzey sayesinde. Damla çikolatayı biraz fazla seviyor. Her yerine doldurdu. Ben de yayabilmek için ne yaptım? Ne yapıyorsun sen, bir taraftan yiyor musun? Master chef, sen bir taraftan yiyor musun? Hadi diğer katını koy bakalım hadi. Bakalım bu pasta neye benzeyecek? Ben de çok merak ediyorum arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak bu yahu. Ben de çok merak ediyorum. Evet, sütle ısla bir güzelce.
Sütle bir ıslayalım güzelce. Evet. Tam içinin içindeki kaşığım aldı. Her yerine her yerine doğru gezdir arkadaşlar. Hep bir tarafına koyuyor. Bu nasıl bir pasta olacak acaba? Master chef olmuyor. Evet arkadaşlar sütümüzü de gezdiriyoruz. Gezdirdik mi iyice anneciğim? Bu kenarlarına doğru da gezdir anneciğim böyle. Kenarlarına doğru da. Evet. Pandispanyamızı Kuzey güzelce. <laughs> Güzelce ben de bir tane böyle gezdireyim şöyle kenarlarına. Güzelce ıslansın değil mi anneciğim? Arkadaşlar ben de çok merak ediyorum bu nasıl bir pasta olacak acaba? Tamam şimdi kakaolu kremayı koy bakalım. Koymaya çalış ya da. Bakalım bu sefer nasıl olacak? Bakalım bu sefer nasıl olacak? Deniyor Kuzey. Hadi sık bakalım. Sen nereden? Dur ben sütü çekeyim oradan. Evet. Dur pasta süslerimizi de alalım buradan. Tamam. Evet arkadaşlar şimdi tekrar sıkmayı deneyecek. Dene sık bakalım. Yapabildiğin kadar. Yapabildiğin kadar. Hep yardım istiyorsun yahu. Aferin oluyor.
Merhaba, hoş geldin kanalıma. Burada içerikler hep bir arada. Sevgi, oyun, sohbet ve de Yoda. Durum hadi abone ol sen de kanalıma. Kuzey, Ayşenur, Efe ve Ceren buradalar. Bu kanalda her dakika oyun var. İçerikler hoş, durma bir like at. Eğitim, eğlenceyle bilgi yıka. Eğlence var burada eğitimle. Geç ekran başına bir de bizi izle. Evcilik, kuklalar ve şarkılar. Abone ol kanala, beni destekle. Videolarımla.
Evet arkadaşlar, biz sonunda neydi Kuzey?
Başardık.
<laughs> Evet arkadaşlar, biz sonunda başardık. Benim ellerim battı Kuzey sayesinde çünkü. Değil mi Kuzey? Anam senin şapkana ne olmuş? Ne olmuş senin şapkana böyle? Her yer çikolata. Aman Allah'ım arkadaşlar. İnşallah biz bu pastayı güzel yapacağız.
Bitirdi.
Bitirdin mi? Tamam anneciğim. Aferin sana. Birazcık da üstünde reçel gezdirelim mi anneciğim?
Evet.
Çok az ama, tamam mı? Çok az.
Sen olsun.
Tamam, beraber mi yapalım?
Hı? Sen yap.
Ben mi yapayım?
Hı hı.
Ama sen istedin bunu yapmak, ben yapacağım dedin.
Annesiyle ben yapamıyorum ama.
Kremayı da ben yapamıyorum dedin. Onu da bana yaptırdın. Nasıl olacak bu?
Anne. Anne sonrakini de ben yaparım.
Tamam, az sonrakinde sen yapacaksın.
Anne bak bunları sen sıkacaksın.
Hepsini bana yaptırmak yok, tamam mı?
Bak sıkmış şeyleri sen yap anne.
Ne yapayım?
Ama reçeli ve sen bunu yap.
Sıkma işlemi.
Reçel bunu ve bunu yap.
Ha, sen ne yapacaksın anneciğim bu sırada?
Hepsini.
Hepsini.
Bak benimki bu ve
Tamam, bu kekimizi de koyalım. Bunun üstüne de krema gelmiş. Ama olsun, ne yapıyoruz anneciğim? Sütle ıslıyoruz. Sen bu işlemi yapabiliyorsun. Değil mi anneciğim? Aferin sana benim küçük şefim.
Anne bak bir de bu işlemi yapabiliyorum.
Evet, bir de damla çikolatalarımızı çok rahat koyabiliyor Kuzey. Aslında diğerlerinde üstünü başını batırmak istediği zaman çok güzel yapabiliyor arkadaşlar ama Şu anda ne yaptı? Sadece şapkasını batırdı. Öyle mi? Küçük şef, hadi bakalım devam et. Islat ama güzelce, her yerini ıslatıyoruz arkadaşlar. Pastamızı iyice ıslatmamız lazım. Şöyle bir göstereyim ben size. Sonunda göreceksiniz bir de nasıl pasta olacak. Çok güzel olacak değil mi Kuzey? Çok güzel pasta yapıyor arkadaşlar Kuzey Şef. Ama bir yerine koyma sadece anneciğim sütü. Şöyle şurasına da koyalım.
Allah.
Ondan sonrasında ne oldu?
Yine de anladı.
Ne oldu?
Sıçradı.
Nereye sıçradı?
Buraya.
Aa.
Merhaba, hoş geldin kanalıma. Burada içerikler hep bir arada. Sevgi, oyun, sohbet ve de yoda. Durum hadi abone ol sen de kanalıma. Kuzey, Ayşenur, Efe ve Ceren buradalar. Bu kanalda her dakika oyun var. İçerikler hoş, durma bir like at. Eğitim, eğlenceyle bilgiyi kap. Eğlence var burada eğitimle. Geç ekran başına bir de bizi izle. Evcilik, kuklalar ve şarkılar. Abone ol kanala, beni destekle. Videolarımla katarım eve heyecan. Her geçen dakika yükselir heyecan. Kuzey var burada, sevgidir her an. Abone ol kanala, burada bir yer kal. Kuzey'in yolcusu bekler kanalda. Gülümse, neşelen, eğlen biraz da. Aramıza katıl ve öğren her şeyi. Acele et, video başlar biraz. Kuzey yolcusuyla yolcu kalmasın. Her saniye eğlence patlasın. Güzel eğitici komikli videolarla bütün anını güzelce yaşarsın. Kuzey yolcusuyla yolcu kalmasın. Her saniye eğlence patlasın. Güzel eğitici komikli videolarla bütün anını güzelce yaşarsın. Like at, abone ol, yorum yap. Ben eğlenmekten asla yorulmam. Oyun oynarken eğlenme durma. Hem de burada tek bir videoda. Öğren burada sen de eğlenerek, oyun, sohbet, muhabbet ederek, bas beğeni tuşuna bir like vererek.
Bu ne? Bu nasıl pasta küçük şef?
Çok kadını da yapıyorum yani ben. Çok tatlı.
Son katta. Ben de bari bir şeyler katayım yine şöyle. Kuzey, bu bizim bence bugüne kadar yaptığımız en kötü pasta.
Ay çok güzel pasta.
<laughs> Kuzey illa güzel pasta deyip duruyor. Hayır, şuraya bakın, her yer battı. Her yer battı Kuzey. Bu ne?
Bitti.
Tamam arkadaşlar, biz şimdi üstünü süsleyeceğiz.
Ver bakalım.
Evet, al bakalım.
Açtın değil mi anne?
Efendim.
Şimdikini açıyorsun.
Tamam, evet anneciğim. Sen şimdi bunun üstüne dök bakalım onu. Ama gezdirerek dök lütfen.
Dökülmüyor ki. Dur. Oo.
Ne oldu?
Hayır döktün sen.
Ben mi döktüm?
O kenarlara da dökülüyor. Kenarlara.
Ama ben tek elimle bu kadar yapabiliyorum. Sen de dökemiyorsun her yere.
Bir.
Nasıl olacak? Al anneciğim. Bunu da her yerine gezdir. Şuraya bakın, her yerim çikolata oldu. <gasps> Oldu mu şimdi o?
Yayacağım.
Bence çok kötü oldu.
Elimle yayacağım.
<laughs> Ne yapacaksın? Hayır, öyle olmaz. Bu ne oldu Kuzey?
Çok güzel oldu.
Bence hiç güzel olmadı. Bu ne oldu bu? İnanamıyorum arkadaşlar. Bugüne kadar yaptığım en kötü pasta bu.
Hayır, çok güzel pasta.
Kuzey. <laughs> Arkadaşlar ben pastayı böyle toparlamaya çalıştım birazcık ama ne kadar toparlanamıyorsa o kadar toparlayamadım ben. <laughs> Kuzey sence nasıl oldu?
Çok iyi.
Kuzey'e göre çok iyi ama arkadaşlar ben birazcık daha toparlamaya çalıştım. Böyle oldu. Bugünlük pastamız da böyle olsun. Ne yapalım? Kuzey Bey böyle istedi.
Yiyeceğim. Yemek istiyorum.
Kuzey sabırsızlanıyor yemek için arkadaşlar. Biz bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın. Hoşçakalın arkadaşlar.